Kızım bir lokma bile yemedin.
Aç değilim ebe ana.
Olur mu kızım acacına? Bütün gün çalışıyorsun. Hasta falan olursun maazallah.
Senin canın bir şeye sıkılıyor besbelli. De bakayım. Ömer gelmedi değil mi?
Yok geldi.
Gittiniz mi avukata? Halloldu mu iş?
Yok. Akşamüstü uğradı. İşi varmış halledememiş.
Halledememiş mi? Oyalıyor mu bu gene seni kız?
İşi varmış dedim ya ebe ana.
Bilal Ağa'nın evi değil mi? İyi akşamlar yenge. Ben Recep. Ya müsaitse Meryem'le konuşabilir miyim?
He bir dakika.
Hatice ne oluyor? Bembeyaz oldun. Kim arıyor?
Damat arıyor. Kızla konuşacakmış.
Götür telefon odasına. Ben duymamış olayım. Götürsene kız.
Neyin şerefine için?
Allah Allah.
Seni arıyorlar.
Kim?
Recep.
Ver. Alo.
Konuşuyor. Oğlanla konuşuyor. Ben bilmem mi? İstemem ama yan cebime koy.
Tabii.
Takı işini falan soracak oğlana zar. Şehirliler bilmez bizim adetleri değil. Çevir lan şunu.
Ben anlamayayım zaten. Sözüm ona Ali diye kendini yere çarptı. Ama bir sevindi telefonu duyunca. Antep'te de pek sıkı fıkıydı oğlanla.
Onun işlerine akıl mı erer?
Eyvallah.
Lan kaç kere dedim lan lak lak etmeyin değil. Allah Allah!
Babam aramış geliyoruz diye. Ama sen sakın panik yapma, tamam mı? Ben ikimizi de bu işten kurtaracak bir formül bulacağım. Sen sakin ol. Bir şey çaktırma. Hayatına devam et. Boşu boşuna başını belaya sokma evdekilerle.
İçime su serptin Recep abi. Vallahi yüreğim ağzıma geldi. Zaten Ali görmüş bizi, yüzüme bile bakmıyor.
Anlatırız ona durumu. Ben halledeceğim kızım. Tamam. Üzülme hadi. Benden haber beklesen.
Şu parayı alın. Çıkın anamla şöyle gönlünüze göre bir çarşı pazar yapın. Evin eksiği kalmasın. Ben öbür gün gelirim.
Yok bir eksiğimiz Ömer.
Ya o zaman üst baş alın, Allah Allah ya. Para vereyim kabahat olayım. Hadi ana, ev sana emanet.
Selametle git.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Bak, o parayla seni bir güzel donatalım gelin. Bu da dönünce karşısında şöyle kadın gibi bir kadın görsün. Hamileyim neyim demeyeceksin ama. Artık şehre geldik. Bak oğlan didini çalışıyor, koca bir patron oluyor. Senin de onun yanına yakışır bir gelin olman lazım. Bak, merak etme sen. Bak ben seni nasıl bir konak hanımı yapacağım. Sen bu Doğan Pınarlı ananı yabana atma. Hadi gel otur şöyle. Hadi otur. Ana kız bir güzel karnımızı doyuralım. Sonra çocuğu arabaya kor çıkarız. Ha? Hadi çay kat bardaklara bakalım.